Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Burak var. Yanımda Burak var.
Evet, ben varım. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz?
GTA'da normal takılacağız.
Evet. Bir de Burak'cığım sana diyecektim. 15 dakika geçtiğinde bana haber verir misin lütfen?
Okey, tabii ki.
Biz neredeyiz?
Bura nere? Harbi.
Biz neredeyiz?
Bir dakika, haritaya bak.
Biz ne?
Biz nereden o kadar hızlı?
Otelmiş bura.
Beleş otel.
Ben de zannediyorum şeyin evi ya. Oha. Gidelim arabaya. Araba bulalım.
Arkadaşlar videoda ekran küçük gözüküyorsa isteyenler yakınlaştırsın.
Evet. Burak'cığım sen yakınlaştırsan.
Ne kadar?
Yani böyle çok piksel piksel doğru değilsin. Yani doğru.
Ama yakınlaştırınca gözükmüyor.
İşte diyorum ondan dolayı sen şey yap, arkadaşlar yapar sonra. Ooo, Burak.
Ekran bozuldu.
Burak arabaya bak. Burak arabaya bak.
Evet gördüm.
Çok iyi kaçalım.
Harbi. Kaçanlı ama çalıyor biraz.
Tabii polisler gelebilir olsun.
Zaten böyle arabalar en fazla bir geliyor. Bunda da gelmiyor.
Uy.
Az önce tutuyorum şimdi bu kadar. Aman ben tutarım.
Tamam. Şimdi nereye gitsek?
Bilmem. Böyle daha iyi oluyor bak Deniz.
Tamam tamam.
Abo.
Oh. Ya arkadaşlar şimdi takla şovu yapıyoruz. Bu araba bu. Bunu alayım. Sahip geldi. Mafya değil mi bu lan? Değil değil mi?
Yok yok yok.
Abi para gider eğer varsa.
Para değil, bize basarlar.
Ezeyim mi seni?
Dur lan, bu adamın evine git.
Evet kaçalım.
Şimdi biz market bulup soysak mı?
Olur. Arayalım ama öyle gezerek.
Veya taksicilik yapak.
Evet, sonra yaparız bunları.
Arkadaşlar iki tane para kazanma yolumuz var.
Evet.
10 dakika oldu mu?
10 dakika. 3 dakika oldu.
10 dakika. 10 dakika olduğunda haber ver. Arkadaşlar bu videomuz 10 dakika olacak. Şimdilik böyle gezelim, bir arayalım neler var neler yok diye bakıyoruz şu anda.
Taksicilik yapak biraz.
Tamam o zaman taksi çağırıp taksiyi silahlarımız var mı?
Tamam. Var var. Tabanca bile yeter ki zaten arkadaşlar, pardon.
Varmış. Oha var var. Tamam o zaman ilk önce bir sahilde
Deniz ekranı ne oldu? Parlak oldu.
düzeliyor.
Aa tamam.
Yakınlaştırma çok. Göremiyor insanlar, rahatsız oluyor. Çünkü çok yakınlaştırınca şey oluyor arkadaşlar. Bekle.
Hayır o değil, bu parlaklık geçmiyor.
Düzelmesi gerekiyor. Bir şeyler yap. Biz şimdilik arkadaşlar gidelim şöyle gezelim. Para var mı?
Yani normal eskisi gibi var.
Kaçtı ki.
Tamam düzeldi.
Arkadaş şimdi polisten lazım. Şifreyi hatırlamıyorum, hileyi.
Bizim bir eylemiz var.
Ama o hileyi ben unuttum ve harbide
Kaçalım bence. Aa, alanda geldi.
2 yıldız olduk.
Kaçak sorun yok. Şimdi bir de 3 yıldız olması yok mu? Yan tarafa git ya. Yan yap, ileride polisler var.
3 yıldız oluruz böyle.
Lan polis uçarak geliyor. Demiştim. Bir dakika, ileri doğru git. Baya ondan sonra sağ bir yere git çünkü izini kaybettirmen gerek.
Önümü kapatmaya çalışıyorum.
Videoyu durdurayım istersen kaçtıktan sonra.
Oha bak nasıl döndüm.
Durdurayım mı?
Lan araba bozuldu be.
Deniz.
Arkadaşlar videoyu durduralım.
Arkadaşlar kaçıyorduk ve öldük.
Para gitti. Ondan dolayı şimdi böyle bir hilemiz var. Para gitmemesi için başka bir oyuna gidiyoruz şimdi.
Her şeyi yapar. Çıkıyorsun sen de.
Sonra
Mortal Kombat mı oynuyor?
Yok yok. Sonra oyundan çıkıyoruz ve tekrardan GTA'ya gidiyoruz. O zaman ölseniz sorun. Bu sefer herkesi geçelim.
Yani.
Video 10 dakika oldu mu?
Bir dakika, orada şey vardı. O yüzden kapattım orayı.
Tamam. Tamam. Evet, kadınlara parkı olabilir.
Arkadaşlar birazcık izleyeceğiz. Ne olur bir şey demeyin. Bizim sorunumuz değil.
Bu arada 10 dakika oldu mu? 10 dakika.
Yani.
10 dakika olduğunu söyle. 10 dakika olması gerekiyor videonun. Tamam.
Daha var 10 dakikaya, 4 dakika.
O zaman 5 dakika 4 dakika var, anladım. Evet arkadaşlar. Bunun yüklenmesi çok sürüyor. Ha tamam, hızlıymış.
15 dakika mı yapsak?
10 dakika olması lazım. Yoksa sonra olmaz.
Arkanı dönme, arkanı dönme.
İzlemiyorsunuz, sıkılıyorsunuz.
Şeyler var. Çıplak şeyler var. Telif oluyor ama. GTA'da ne güzel hava serin, bizde bir de bize bak.
Bakma ya. İğrenç. Ayıptır ya.
Ayıptır kardeşim.
Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Harbi ben de anlamadım.
Ben bir yere yani gidiyorum öyle şimdi.
O tatil yeriymiş. Şezlonglar da burada.
Buradan zıplasam ölür müyüm?
Ölürsün kanka.
Ama eğer öyle yaparsam ölmem.
Canın yarısı gitti.
Yarısı değil mi? Çok az.
Biraz taksicilik yapak.
Ha şu kapı. Şu arabayı alalım. Şu. Al bu arabayı. Oha.
Aa, onun siyahı var. Onun bütün siyah modelleri var. Zengin dolaşıyorlar ha.
Çok güzel bir araba.
Bak yanlarındaki siyah modelleri. Bir de buna turbo taksak ne uçar be. Sakın çarpma ama ölürsün. Yemin ederim bu hızda ölürsün. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu mafya çetesinden karışmış olabilirsin.
O araba neydi?
Ona bir bak. Güzele benziyor. Adam Drak'a benziyor lan.
<laughs> Yine hilemizi kullanıyoruz.
Mortal Kombat 11.
Evet, şimdi yine GTA gidiyoruz.
Arkadaşlar
Burak kapat.
buradan gördüğünüz oyunlar.
Burak kurtulduk da. Değil mi?
Evet, gene öldük.
Bakın gördüğünüz gibi şu anda meyvelerimiz var.
Evet.
Göster.
Meyve.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar meyvelerimiz var. Meyve. Neyse arkadaşlar. Annem verdi sağ olsun.
Eyvallah.
Yeriz diyorum. Evet arkadaşlar bu sefer ölmeden geçmeye çalışmaya deneyeceğiz. Nasıl gözüküyor?
Nereye geçeceğiz ki biz?
Nasıl gözüküyor?
Fena değil.
Tam iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar bu video 2 dakika olacak. 10 dakika olması için biz baktık. Bu videonun kaç dakika olması gerekiyordu?
2.
Evet 2 dakika. 2 dakikalıkta öyle gezme yaparız. Bu ne be? Çocuklar için. Uy!
Bu arabayı alırız.
Abi!
Adam sana saldırabilir bu arada.
Oha! Bu arada
Bir dakika, bu kaç basar? Lan bunun kendi turbosu var lan.
oha!
Bu gaz çıkarabiliyor. Benim gibi. Pardon arkadaşlar. Bir yıldız tabii ki.
5 yıldız yapmak.
Onu biz bir kere yapmıştık, hatırladın mı? SWAT'lar gelmişti.
Ay!
Şu yere gitsene.
Bu yere girmeye çalışıyorum.
Kırdı kapıyı ya. Hayırdır lan. Oy motor. Çal bunu, çal bunu, çal bunu.
Polis geliyor ama.
Sorun yok, motorla kaç. Tam evine gir o zaman. Adamın evinde olsaydı keşke. Polis. Lan ne evime giriyorsun?
Uy!
Lan oy. Helal olsun lan sana. Hareketlere bak. Motorla niye hareket yapılıyormuş ya.
Tabii yapılır.
Motor da uçurulur. Yani şu an video bitmesi gerek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bekle bir dakika, son hareketimi yapayım.
Tamam.
Son hareketimi yapayım arkadaşlar.
Arkadaşlar o neydi?
Evet, son hareketimi yapıyorum arkadaşlar.
Bütün hızını bas.
Basıyorum.
Bu hareket çok iyiydi.
Şimdi de bir daha havuza gireceğim.
Kadın gir gir gir. Kadının
Kadının.
motorla havuza nasıl girdi? Neyse kapatayım mı?
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.